Uçak pistten çıkmadı efendim. Nasıl oldu? Orada bir beton bir şeye takıldı kaldı. Yo, yanlışlıkla askeri yerine girdi. Nasıl oldu anlatır mısınız? Orada uçak oraya takıldı. Benim görüşüm yanlışlıkla askerlerin ıı, havalanına girdi. Ee, i̇ki tarafı binaydı. Kanadı bir yere değdi. bayağı bir panik yaşandı sanırım ıı, yolcular. Çok öyle bir panik yaşamadı ama insanlar tabii biraz korktu. Kaç kişi oydu peki? Ee, 10 25. İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'a gidiyorum ıı, uçak. Mecbur indik şimdi bekliyoruz uçağı. Ya ne bekliyorsunuz? Uçağı Abi bekliyoruz. Ne? Üç. İkinci bir mağduriyetimiz üçüncü uçuşlar yapılmıyor. Buradaki yetkili arkadaşlarımız sağ olsunlar yardımcı olmaya çalışıyorlar ama bilgi eksikliği var. Bakın benim ikinci uçuşum Dubai. Üçüncü, uçuşum, uçuşum Nabi Melekoğlu. Nabi Melek. Oğlu. Nabi Melek oğlu. Evet. Üç, üçüncü, Başka var mı uçakta pilot pistten çıktı. Yani orası uçuş yeri değilmiş öyle diyorlar bize verilen bilgiye göre. burası uçuş yeri değilmiş. Pisten çıktı sol kanadı bu hangarlar var askeri hangarlar. Oraya çarptı. Öylece kaldık orada sonra boşalttılar uçağı. Korktunuz mu? Yani korku oldu tabii herkeste. Panik yaşandı sanırım. Yaşandı evet. Bekledik bir yarım saat falan uçağın içinde. Ondan sonra şimdi 15.45 uçağıyla bir daha İstanbul'a şu uçuş yapacağız. İsim söylesin nasıl? Gökhan Gökhan Aladağ. Gelecek, gelecek. Gel gel evet. gel. Getir ya getir daha bundan düzeni mi var? Gelir. Evet. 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 Hareketler kullanıyor. اللهم صل على